Bayrak düştüğü yerden kalkar. Bütün İslam dünyasına baktığımız zaman Türkiye'nin sadece ümmet için değil, insanlık için bir umut ışığı olduğunu görüyoruz.
Daha yapacak çok işimiz, yürüyecek çok yolumuz var. Allah yardımcımız olsun.
Türkiye 60'lı yıllarda da, 70'li yıllarda da, 80'li yıllarda da çok gençlik hareketi gördü. Ama ne yazık ki bu gençlik oluşumları an geldi Türkiye'de darbeleri zemin hazırlamak için kullanıldı. 15 Temmuz'da biz bu şanlı direnişle birlikte darbe süreçlerini içeren her şeyi tarihin kara çöplüğüne yolladık.
Bütün gençlerimizle birlikte buradayız. Sivil toplum kuruluşları, derneklerimiz, vakıflarımız, Gençlik Spor Bakanlığı olarak her daim onların yanındayız. Türkiye yüzyılı, gençlerin yüzyılı, sporun yüzyılı. Biz de bu anlamda STK'larımızı, gençlerimizi, vakıflarımızı, bu koordinasyonu önemsiyoruz. İnşallah hayırlara vesile olsun diyoruz.
Biz de Gazi'nin şehrinden geliyoruz. Gazi'nin şehrinde de hakikaten gençlerimizin çok büyük çalışmaları ve gayretleri var. Bu çalışma niçin önemli? Birlikte rahmet var. Büyük bir platform var burada. Herkes kendi çalışmalarını getiriyor. Çünkü herkesin birbirinden öğreneceği çok şey var.
Mehmet Akif Ersoy Asım'ın nesli, Necip Fazıl Kısakürek Büyük Doğu nesli, Sezai Karakoç Diriliş nesli hayaline ömürlerini verdi. Kendileri rahmeti Rahman'a kavuştu ama eserleri, fikirleri ve idealleri bizlere emanet kaldı.
İstikbalimizdeki bayrağımızı onlar göklere taşıyacakları için yeni yüzyılda Türkiye gençliği önceki yüzyıllarda olduğu gibi bundan çok daha fazla bir öneme sahip.
Bugün bu 20 yıllık fırsat penceresini açmada bize öncülük eden Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle çok teşekkür ediyorum.
Sabah Bilecik'ten yola çıktık bu güzel programa gelebilmek için. Şu an Üsküdar Bağlarbaşı'ndayız. Birçoğu STK'nın buluştuğu güzel bir program içerisindeyiz. Burada amaçladığımız şey gençlerin ve STK'ların dünya ve Türkiye için amaçladığı güzel projelere tanıklık edebilmek, şahitlik edebilmek ve bu heyecanı paylaşabilmek. Bizlerin düşünüldüğünü görmek, bizler odaklı çalışıldığını görmek bizlere çok memnuniyet veriyor. Bunlar için de tüm STK'lara teşekkür ederim.
Bugün burada dördüncü olan genel kurulumuz ve STK kapasite gelişim eğitimleri kitaplarımızın lansmanını gerçekleştireceğiz. Çok yoğun bir çalışma var arka planda da, şu an hazırlık aşamasındayız. Aslında biz iki farklı etkinlik bekliyor. Hem yeni yönetim kurulu üyelerimiz belli olacak, yeni yönetimimiz belli olacak. Hem de STK dünyasında, sivil toplum dünyasında ışık tutacak eğitim kitaplarının tanıtımı ve halka arzı bugün gerçekleşecek. Çok heyecanlıyız. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz şimdiden.
Gençliğe hizmet eden STK'lar çok çok önemli. Çünkü gençlik bizim için gerçekten en büyük sermayemiz ve geleceğimiz. Türkiye'nin geleceği onların ellerinde inşallah daha da yükseklere kalkacak. Onun için gençliğimiz ne kadar donanımlı yetişirse ülkemizin geleceği o kadar parlak olur. Gençliğe hizmeti çok önemsiyorum. Her genci çok önemsiyorum. Bizler de Milli Türk Talebe Birliği Ortaöğretim Komitesi'nde görev yapmıştık. Sonra İstanbul'a geldik. Yüksek İslam Enstitüsü Talebe Federasyonu'nda öğrenciyken bu hizmet etmenin zevkini ve hazzını tattık. O bakımdan ben gençliğe hizmet eden herkesi, her kurumu özellikle tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Gençken de millete, memlekete hizmeti kendine şiar edilmiş gençleri de gözlerinden öpüyorum. Onları tebrik ediyorum ve kendilerine teşekkür ediyorum. Bir üniversitede bilimsel çalışmalar kadar, bir üniversite bitirme ne kadar önemliyse sosyal faaliyetler içerisinde insanlığa hizmet etmeyi önemsemekte bir ikinci üniversite kadar kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Bizim bütün konumuz, bütün bakış açımız, vizyonumuz gençlerimiz. Bugün yapılan çoğu araştırmada gençlerimizin maalesef çıkan sonuçlardan bir tanesi dikkate alınmaması, kale alınmaması, bulunduğu ortamlarda dikkate alınmaması gibi sonuçlar çıkıyor. Biz bu anlamda bunların hepsini reddediyoruz ve diyoruz ki biz gençlerimizi kale alıyoruz, onlarla beraberiz, onlarla birlikte yol yürüyoruz, onların projelerine, onların fikirlerine, onların görüşlerine değer veriyoruz. O yüzden 2024 yılında da ve bundan sonraki yıllarda da Türkiye yüzyılında dediğimiz gibi gençlerin yüzyılı olabilmesi için bütün gayretimizi onlarla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Gençlik Spor Bakanlığı olarak her daim onların yanındayız. Türkiye yüzyılı, gençlerin yüzyılı, sporun yüzyılı. Biz de bu anlamda STK'larımızı, gençlerimizi, vakıflarımızı, bu koordinasyonu önemsiyoruz. İnşallah hayırlara vesile olsun diyoruz.
Fatih 21 yaşında dünyanın en güzel şehrini fethetti. Fatih'in şehrinde olmak ve Fatih'in şehrini fetheden gençlerle birlikte olmak bizim açımızdan çok kıymetli. Biz de Gazi'nin şehrinden geliyoruz. Gazi'nin şehrinde de hakikaten gençlerimizin çok büyük çalışmaları ve gayretleri var. Bu çalışma niçin önemli? Birlikte rahmet var, büyük bir platform var burada. Herkesin gençler için yapacağı çok şey var ve birlikte yapılması gereken çok iş var. Bu bir tecrübe paylaşımı, bir kapasite geliştirme. Türkiye yüzyılı gençlerin gençliğin yüzyılı olacak ve bilimde, ilimde, irfanda, merhamette, vicdanda dünyanın en güçlü gençlerini hep birlikte inşa edeceğiz. Gençler bizden ne istiyorsa onların emrinde ve hizmetindeyiz.
Kıymetli misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Bayrak düştüğü yerden kalkar. Bütün İslam dünyasına baktığımız zaman Türkiye'nin sadece ümmet için değil, insanlık için bir umut ışığı olduğunu görüyoruz. Bu umut ışığının yanmasında emeği geçen, hani bir sürü önder büyük isimden bahsettik. Mehmet Akif'ten Necip Fazıl'a, Sezai Karakoç'a, Nurettin Topçu'ya, Necmettin Erbakan'a ve bugün bu 20 yıllık fırsat penceresini açmada bize öncülük eden Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle çok teşekkür ediyorum. TGSP olarak özellikle önümüzdeki dönemde savunuculuk alanında belki biraz daha güçlenmemiz gerekecek. Tanıtılan kitaplarla kapasite geliştirme eğitimlerinde yeni bir safhaya geçiyor olacağız. Bu çok kıymetli. İşte önümüzde bir yerel seçimler var. Bu yerel seçimlerde daha çok gencin belediye başkanı olduğunu, belediye meclislerinde görev aldığını biz görmek istiyoruz. Çünkü yerel yönetimlerde de gençlerin sesinin duyulmasına ihtiyacımız var. Ve Türkiye'nin geleceği eğer bizim gençlerimizse, gençlerimizin Türkiye'nin geleceğinde daha fazla söz sahibi olması için inşallah TGSP çalışmalarına devam edecek. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Ayette geçtiği gibi Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene. Hem bu dünyada iyilik ve güzellik hem de ahirette ebedi yaşamda iyilik ve güzelliği savunan anlayışı inşallah birlikte savunacağız ve bizden sonraki nesillere de bunu devredeceğiz. Burada en önemlisi öncü neslin, yani sizlerin, bizlerin ve bizim yetiştireceğimiz insanların kesinlikle aşağıyı yukarıya çekmesi lazım. Dolayısıyla bizim karşıtları da yumuşatacak, düşmanlıklarını, karşıtlıklarını azaltacak çalışmalar yapmamız lazım. Dertlilerimizi gayretli yapmamız lazım. Gamsızlarımızı dertli yapmamız lazım. Ve bu çalışmayı sürgit yapmamız lazım. Alabildiğince kuşatıcı olmamız lazım.
Bizler vaadin hak olduğunu inanan STK'lar olarak platformumuzu kurduğumuz 2017 yılından itibaren üye STK'lar arası tanışmayı ve dayanışmayı, gençlik için kapasite geliştirmeyi vazife edindik. Doğrudan gençlere yönelik kapasite gelişim programı olan Gençlik Liderliği Eğitim Programı, gençlerin bir araya gelip güncel meseleleri tartıştığı ve bir sonuç raporunun ortaya çıktığı Genç Türkiye Forumu, ilham veren ve örnek olan gençlerin ödüllendirildiği Türkiye Gençlik Zirvelerini organize etmeye çalıştık. Bugüne kadar organize ettiğimiz kamplar, komisyonlardaki ortak projeler ve ikili çalışmalar bu gücü desteklemeye yönelik gayretlerimizdir. İnşallah bundan sonra da bu gayretleri arttırarak, yenilerini katarak yolumuza devam edeceğiz. Bugüne kadar platformumuzda gerek yönetim kurulu, gerek üye, gerek iletişim ağında bulunan tüm yapılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Teşekkürlerin en büyüğü bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, her adımımızda fikirlerini ve desteğini esirgemeyen kıymetli Necmettin Bilal Erdoğan Beyefendi'ye sunmazsak haksızlık yapmış oluruz.
Yeni heyecanlara, yeni yolculuklara, birlikte çıktığımız yeni yönetim kurulu üyelerimizi de kutluyorum. Daha yapacak çok işimiz, yürüyecek çok yolumuz var. Allah yardımcımız olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Türkiye 60'lı yıllarda da, 70'li yıllarda da, 80'li yıllarda da çok gençlik hareketi gördü. Sağcısıyla, solcusuyla, akademisyenleriyle, düşünce kuruluşlarıyla birçok gençlik oluşumlarına şahit oldu. Ama ne yazık ki bu gençlik oluşumları an geldi Türkiye'deki 5. kol faaliyetleri için kullanıldı. An geldi enerjisi farklı amaçlar için kullanıldı. An geldi Türkiye'de darbeleri zemin hazırlamak için kullanıldı. Bunları zaten demokrasi tarihimiz yazdı ve 15 Temmuz'da biz bu şanlı direnişle birlikte darbe süreçlerini içeren, statükoyu içeren her şeyi tarihin kara çöplüğüne yolladık. Hatırlayın, bundan 3 sene önce kuşak tartışmalarıyla birlikte gençler ailesinden uzak denildiğinde TGSP bununla ilgili bir duruş ortaya koyuyor. Gençler maneviyattan uzak denildiğinde sivil toplum kuruluşlarımız bir duruş ortaya koyuyor. Biz de AK Parti Gençlik Kolu olarak bunun böyle olmadığını defaatle ifade ettik. Ama onlar sanal bir gerçeklik ortaya koymaya çalıştılar. 14 Mayıs'ta da sanal kaybetti, sahicilik kazandı. Son 5 senedir de İstanbul ve Ankara başta olmak üzere sanal bir belediyeciliği hep beraber yaşıyoruz. Bugün Fatma Şahin Bakanımız başta olmak üzere birçok belediyemizde gençlik alanında kalem kalem her alanda icraatlar var. Önümüzdeki süreçte inşallah Türkiye'nin güçlenmesi için birçok güzel çalışmaya imza atacaklarına canı gönülden inanıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Divanımıza da teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye Gençlik STK'ları Platformu'nun artık 7. yılındayız. 2017 yılında başlamıştı. Daha önce farklı organizasyonlara Bursa olarak ev sahipliği yaptık. Düşünen, konuşan, tartışan, fikir üreten, geleceğe dair hedefleri olan, idealleri olan bir gençliğin oluşturulması adına yapılan çalışmaların kurumsal bir çatı altında toplanması ve bugün de o 7 yıl önce filizlenen yapının 4. olağan genel kurulu için bir aradayız. Kuruluştan bugüne kadar emek veren, katkı veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Özelde de tabii ki bu organizasyonların hamiliğini yapan, gençlerimizin siyasette, ticarette, eğitimde birçok alanda önlerinin açılması adına devletin tüm imkanlarını seferber eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a yürekten teşekkür ederim.
Tarih ve gelişmeler artık çok hızlı aktığı için belli bir yaşın üstündeki bu gelişmelere ayak uydurması gençler kadar hızlı değil. Durum itibariyle birçok teknolojik gelişme ve akademik gelişme gençlerin üzerinde kullandıkları teknolojilerle, materyallerle, objelerle onların daha hızlı yol almasını sağlıyor ve her halükarda istikbalimizdeki bayrağımızı onlar göklere taşıyacakları için yeni yüzyılda Türkiye gençliği önceki yüzyıllarda olduğu gibi bundan çok daha fazla bir öneme sahip.
Aslında bu kadar fazla çalışmalar yapıldığını bilmiyordum bile. Bunun farkında oldukça daha fazla motive oldum. Push etkisi yarattı ve kendi derneğimde de aktif rol almak istiyorum artık ve bunun için yeterli özgüven kazandım burada.
Son zamanlarda yapılan bir çalışma gençlerin kendi toplumlarında önemsenmedikleri, sözlerine itibarının olmadığı ya da bizim evin çocuğu, bizim ailenin çocuğu bakış açısıyla fikirlerinin önemsenmediği noktasında böylesi organizasyonlarla gençlerin bir araya getirilmesi, onların fikirlerinin sorulması ve o sorulan fikirlerin hayata geçiriliyor olması gençler için tabii ki elzem ve önemli. Bu vesileyle de kendilerini değerli hissediyorlar, kendileriyle beraber kendilerinin düşündükleri fikirlerin hayata geçiriliyor olduğunu görmek onları mutmain ediyor.
Yönetim kurulu üyelerini aynı zamanda sahnede de size takdim etmiş olacağız.
Önceki dönem yol yürüdüğüm yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Daha genç, güçlü bir ekip kurduk. İnşallah bu ekiple çok daha güzel başarılara imza atacağız bu yıl. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Bugün TGSP'nin 4. olan genel kurulundayız. Aslında TGSP'nin kuruluş maksatı gençlik sivil toplum kuruluşlarının bir arada koordine, daha efektif nasıl hareket edebileceğiyle alakalıydı. Bugün yeni bir yönetim vizyonuyla, yeni bir düşünceyle bir adım atıldı. İnşallah önümüzde güzel bir dönem olacak. Aynı zamanda bugün çok değerli bir külliyat tanıtıldı sivil toplum alanında. Sivil toplum örgütlerinin kurumsallaşması ve önündeki engellerin nasıl kaldırılacağıyla alakalı hazırlanmış çok ciddi bir akademik çalışma. Yaklaşık 1,5 yıl sürdü ve her alanın uzmanı akademisyen uzman olduğu alanla ilgili içerik hazırladı. Bunu da bütün sivil toplum örgütlerine inşallah buradan takdim edilecek. İnşallah yeni genel kurulun, yeni yönetimin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Burada da yönetimimizde biraz değişiklikler yaptık. Daha dinamik bir ekip kurmaya çalıştık. İnşallah önceki dönem yaptıklarımızın üstüne koyarak bu dönem daha hareketli, daha çok iş üreten bir TGSP olacak. Önceki dönem yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu dönem yol yürüyeceğim arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Biz gençler için çalışmaya gayret ediyoruz. Türkiye genelinde 81 ilde program yapıyoruz. Tüm sivil toplum kuruluşlarının bir çatı kuruluşu olarak, TGSP olarak gençlerin bizim bütün programlarımızı takip etmelerini, özellikle gençlik liderliği programımıza katılmalarını, kendilerini geliştirmelerini önemsiyoruz. Davet ediyoruz. Hepsini bekliyoruz.